Herkese yepyeni selam arkadaşlar, ben Bedirhan ve bugün de abi gördüğünüz gibi şöyle sizlere ShardOfCraft sunucusunu tanıtacağım. İlk olarak spawn'dayız. Şöyle spawn doğalım. Hiç doğal olmadı biliyorum ama. Evet, şimdi doğduk. Search ShardOfCraft 7 yıldır Faction özeti, bilgi menüsüne ulaşabilirsiniz. PvP Market, XP Market, Kredi Market, dengeli sistemler. Şimdi ilk olarak bilgi diyoruz. Şuradan oyun bilgisi. FC nedir ve nasıl kazanılır? Faction kredi yani. Kredi veriyor. FC kredi demek. Amaç nedir? Özel eşyalar, eventler ve kasalar, kazı bölgeleri ve daha fazla FC. Buradan oyun bilgisini gördük. Komutlar, genel komutlar, klan komutları, arsa komutları, meslek komutları ve market komutları ve diğerden ulaşabilirsiniz. İkinci olarak şöyle PvP Market'e bakmak istiyorum. PvP Market elmas kask, koruma 15, 250k, koruma 15'te 350k, 350k, 250k, Gapple var, 32 tanesi 2M. Bir de elmas set V1, bu ne oluyor bilmiyorum. Anlamadım yani. Bir de ok var 32 adet 9K. Başka ne vardı abi? XP Market var. Şuradan XP yani level market, ikisi de aynı. Elmas kazma V1 30 level. Verimlilik 10, servet 3, kırılmazlık 10 veriyor. Elmas 2 60 level, verimlilik 15, servet 4, kırılmazlık 15 veriyor. Elmas kazma V3 90 level, 18, verimlilik 18, servet 5, kırılmazlık 18 veriyor. Set kutusu anahtarı 50 level. 2 M oyun parası 100 level. Sünger makası V2 120 level ediyor. Başka ne var? Kredi market. Ona da bakalım. Kredi market abi gördüğünüz gibi elmas set, elmas set V2, elmas set V3, işte kazmalar, kılıçlar, elit yay, sünger makası. Şimdi bunların hepsini koyamayacağım. Bu kadardı buralar. Şöyle map'i bir göstereyim. Warp'ları tanıtayım. Warp market, normal market, sanal market. Edit, yosunlu taş, obsidyen ve süngerden oluşuyor. Arena'ya gidelim. Arenayı merak ediyorsunuzdur. Evet, arena bu şekilde. Şöyle klanı topla ve arena hükmet. İçeride itemler düşmektedir ve PvP açıktır, dikkatli ol diyor. Şöyle mesela atlıyorsunuz. Atlıyorsunuz, kesiyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz işte. Başka ne var? Büyü alanı. Böyle bir ışınlanma noktası yok. Kasalar, kasalara gidelim. Kasalarda bu şekilde kutular var. Kutulara hoş geldiniz. Kutuları eventlerden elde edebilirsiniz. Lapis kazarken çıkan kutu parçacıklarıyla alabilirsiniz. Level konumlarıyla alabilirsiniz. Şöyle gösterelim.
Başlangıç kutusu. Şunlar. Günlük kutusu. Şunlar. Melek kutusu şunlar. 15 liraymış. Set kutusu şunlar. Lapis kutusu şunlar. Level kutusu bir de şu var. Onlar daha yok. Başka ne var abi? Görev parçası. O da yokmuş. Boss menüsü. VIP boss, VIP artı boss, MVP boss, MVP artı boss, Shogun VIP boss, boss 1, boss 2, boss 3, alet boss şeklindeler. Başka şimdi warp bossları da gösterdik. Arsalar. Arsalar kaç x kaçmış ona bir bakacağım. Arsalar şöyle abi, bayağı büyük. Arsa fly çekelim. Fly. O da yok. Niye yok la arsa fly? Allah Allah, normalde olması lazım. Arsa uç mu? Ha evet, arsa uçmuş. Bu şekilde abi arsalar. Şöyle göstereyim. Saat 8'de sürekli klan turnuvası oluyor bu arada. Gelip klanınızla oynayabilirsiniz. FPS Arena, Lapis. Lapis normal zaten, ona gitmeye gerek yok. FPS Arena'ya gidelim. FPS Arena'da bu şekilde abi, gördüğünüz gibi bayağı FPS'inizi arttırıyor falan. Bu şekilde yani genel olarak sunucu. Yani gelip oynayabilirsiniz tabii ki. Faction güzel bir sunucu. Ben de bayağıdır video atmıyorum. Bir ay falan oldu herhalde. O yüzden video atayım dedim. Video konusu bulamayınca da böyle bir şey buldum yani. VIP Ahmet'te gidilmiyor. VIP yazalım. VIP'leri de göstereyim. VIP şöyle 10 lira, 20 lira, 35 lira, 50 lira. Bir de Shogun VIP var 115 lira. Bu şekildeler yani genel olarak. Siz de gelip oynayabilirsiniz sunucuda tabii ki. Eğer ki Faction sunucusu arıyorsanız bu tam size göre bir sunucu olabilir yani. Her neyse, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Herkese iyi günler diliyorum. Bay bay.